<laughs> evet arkadaşlar. Yarı finalin ilk maçını Yar, ilk takımı. Yarı finalin ilk maçı. İkinci maç. Oku İkinci maç. Oku maç. Güzel Kalebaşı. Maçının galibi. Güzel Kalebaşı maçının galibi. Evet. Buradan. Kim var? <laughs> yok yok şey var. var. 3. maç. Polisler merkez 2 ceket hali bile karşılayacak. Tamam belli oldu. 1 ile de 4. maç. 2 ile 3, 1 ile 4. 2 ile 3, 1 ile 4. Yarı final maçları da bu şekilde. Arsiyeki Kızıl Elma maçının galibiyle Kavacı Gaydınlar önce. Evet bunlar da yine aynı şekilde. Maç saatleri yine aynı şekilde. 19.30 21 30 21 30 23 30 Çarşamba günü bu Yarı final maçı. maçı. <laughs> Evet, Sabah, final maçından Hı önce Gürsel, şöhretler Güler maçı var. Şey, yani, şey, yani, bir iyi, <laughs> evet arkadaşlar, sizden ricam dediğim gibi çeyrek final maçlarda kesinlikle futbol topunuzu getiriyorsunuz. Biz getirmeyiz. Açıkça söyleyeyim. Oynamazsınız. Gelin gidelim.